Bugün Japonya'nın Kyoto kentindeyiz. 8. yüzyıla gideceğiz ve Otagi Nenbutsuji'de dinle sanatın şaşırtıcı bir şekilde nasıl birleşebildiğini birlikte göreceğiz. 766 yılında orijinal Otagi Tapınağı ilk olarak İmparator Shotoku'nun emriyle Gion yakınlarında inşa edildi. Heian döneminin başında yakındaki Kamo Nehri taştığında tapınak sular altında kaldı. Ancak Budizmin ezoterik Tendai mezhebinin bir rahibi olan Senkan Naiku, 918-984 yılları arasında yeniden kurdu. Yerliler yeni tapınağı benimsediler, değer verdiler ve Yakuyoke Senju Kanon yani kötü şansa karşı koruyan bin kollu Kanon adlı bir heykel yaptılar. Ve Senkan Naiku'nun kendisi tarafından oyuldu. Tapınağın mevcut ana görüntüsü 1192-1333 arasındaki Kamakura döneminde tapınağın ana salonunun yeniden inşa edildiği zamanda yapılmıştır. Heykelin gözleri simetrik değildir. Buda'nın merhametinin ikiliğini ifade eder. Bir yanda katılığı, diğer yanda hassasiyeti yansıtan, görülmesi gereken ender bir yerdir. Tapınağın salonu ve kapısı onları korumak için 1922'de şimdiki yerine nakledildi. Ancak tapınak, tayfun gibi doğal afetler nedeniyle defalarca hasar gördü. 1955 yılında kendisi de Budist bir keşiş olan heykeltıraş ve restoratör Kosho Nishimura'ya Otagi Tapınağı'nın şefi olması emredildi. Böylece Kyoto'nun en harap olmuş tapınağının sanat dönüşümü başlamış oldu. 1981'de başlayan 10 yıllık süre boyunca yeniden yapılanma çalışmaları kapsamında tapınak alanının çoğu sökülmüş, restore edilmiş ve onarılmıştır. Dönemin ana projesi şimdi yamaçları kaplayan 1200 oyma heykelin meydana getirilmesiydi. Tapınak arazisinin her yerine konan bu heykeller, Buda'nın orijinal öğrencileri ve takipçileri olan Rakanlar tarafından gönüllü olarak yapılmıştır. Onlar tapınakta ibadet eden ve ödül olarak bağışlanacaklarına inanan Budistlerdir. Projede yer alan pek çok farklı heykeltıraşın birçoğunun amatör olması nedeniyle tüm heykellerin farklı ifadeleri, pozları ve sanatsal tarzları vardır. Kimisi dua ediyor, kimisi gülüyordur. Hatta kuşları tutanlar ve elleri kadehli olanlar bile vardır. Bu farklılıklar bu özel tapınağa gerçek bir sihir ve eşsiz bir değer katar.
Japonya'da başka hiçbir yerde hem yüce hem de dünyevi olanı birleştiren böyle eklektik bir dini figür karışımı bulamazsınız. Bugün tapınak bu sanatsal vizyonla devam ediyor. Nishimura'nın oğlu ve torunu hem Budizmi hem de kendi benzersiz sanatlarını icra ediyor. Nishimura ailesi Buda'nın mutluluk mesajını müzik, fotoğraf ve video aracılığıyla kutlamanın yeni yollarını denemeye devam ediyor. Bu videoyu birlikte Japonya'ya gitmek istediğiniz arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.